Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir fıstık oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler açık pembe, koyu mavi ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Yükleyeceğim en yeni videolardan bildirim almak için videomun alt kısmındaki abone ol butonunda tıklayıp zili aktif olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Modelimin ara kısmına bir yaprak yaptım bu şekilde. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Tekrar üzerine üç kez ipimi sardım. Arada iki zürafa bırakarak üçüncüye batıp çıktım. Önce bir, sonra ikiye, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Toplamda beş kez bu şekilde içinden geçirdim. Trabzanımı yaptım. Tekrar altı zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Örümceğimin üst kısmındaki sık iğneye batarak yuvamı oluşturuyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum ve ön kısmını çevirdim. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. iki, iki bu şekilde ilk trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine bir kez aldım. Yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üç kez içinden geçirdim. Tekrar üzerine iki kez aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, iki, iki. Bu şekilde üç kez içinden geçirdim. Üzerine iki kez aldım. Tekrar yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Toplamda dört trabzan yaptım arkadaşlar, artırma yaparak. beş zincir çekiyorum. Yapmış olduğum son trabzanın ara kısmından girerek yuvamı tamamladım. Tepesine bir yuva oluşturdum. Tekrar trabzanımın içine sık iğne ile devam ediyorum. Toplamda altı sık iğne yapıyorum arkadaşlar. altıncı sık iğnemi yaptım. yedinciyi alt kısmındaki zincirli yuvaya yapıyorum. Bu şekilde yaprağımı tamamladım. Tekrar beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim. Üzerine iki kez aldım. Tekrar zincirli yuvama batıp çıktım. iki, iki, iki. Bu şekilde toplamda üç kez içinden geçirdim. Tekrar beş zincir çekiyorum.
Ve yapmış olduğum trabzanın içinden bir sık iğne yaparak yuvamı tamamladım. Tekrar altı sık iğne ile bitiriyorum. üç sık iğne oldu. dört, beş, altı. Toplamda altı sık iğne yaptım. Yedinciyi alt kısmındaki yuvama yaparak tamamladım bu şekilde. Tekrar alt kısmındaki trabzanla devam ediyorum. Üzerine sık iğne ile iki sık iğne oldu. Üçü, üçüncüyü yaptım. dört, beş, altı, altı sık iğne yaptım. Dibindeki diğer yuvaya geçerek sık iğne ile tamamlıyorum. Bu şekilde tamamladım. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Çok küçük olmayacak şekilde normal bir örümcekle devam ediyorum. Örümceğimi yaptım. Birimin üzerine ipimi üç kez aldım. Arada iki yuva bıraktım ve üçüncüye batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra toplamda beş kez içinden geçiriyorum. Trabzanımı yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Üzerine aldım. Trabzanımın üzerine bir trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üç kez içinden geçirdim. Üzerine iki kez aldım. Tekrar trabzanımın üzerine trabzanla devam ediyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki. Üç kez içinden geçirdim. Üzerine iki kez aldım. Tekrar aynı işlemle devam ediyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Dört kez içinden geçirdim. Beş zincir çekiyorum. Yapmış olduğum son trabzanın içinden geçirerek sık iğnemi yaptım. İlk sık iğnemi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı sık iğne yaptım. Tekrar yedinciyi alt kısmındaki trabzanımın üzerine yaparak devam ediyorum. Bu alt kısma da aynı şekilde toplamda altı sık iğne ile devam ediyorum. Tekrar dibindeki yuvaya geçerek bu şekilde tamamladım arkadaşlar.
Bir zincir çekerek dibindeki yuvaya geçiş yaptım ve bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Modelimin alt yeşili bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Hemen üzerindeki fıstık çiçeğimin yapımına geçiyorum. Mavi ipimi aldım. Üzerine iki kez aldım. Tekrar dibindeki yaprağımın yuvasına giriş yaptım. Önce ikiye, sonra iki, sonra iki. Toplamda üç kez geçirerek ilk trabzanımı yaptım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaparak trabzanımı yapıyorum. Önce ikiye, sonra iki, sonra iki. İçinden ikişer defa toplamda üç kez geçirdim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki. Toplamda üç kez içinden geçirdim. Yine örümceğimi aynı şekilde yapıyorum. Örümceğim çok büyük olmayacak arkadaşlar. Üzerine iki kez aldım. Yuvama giriş yaptım. iki, iki, iki. üç kez içinden geçirdim. Dördüncü trabzanımı yaptım. Toplamda altı trabzan yapacağım. beş trabzan oldu. Son örümceğimi yapıyorum. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde toplamda altı trabzan yaptım arkadaşlar. Aralarına birer örümcek yaparak. Tekrar kenar kısmındaki yaprağımın üzerindeki yuvaya ipimi birleştiriyorum sık iğne yaparak. Bir zincir çektim, ön kısmını çevirdim. Örümceğimin iki telini alarak bir sık iğne yaptım. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. dokuz trabzan e, zincir çektim. İpimi az uzatarak bu şekilde altından geçirdim. İpimi aldım, tekrar çıktım ve bir zincir çekerek ipimi uzattım. Altından geçirdim, ipimi aldım, tekrar çıktım. Bir zincir çekerek ipimi çektim. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplamda on beş kez bu şekilde dolgu yaptım. Üzerine bir kez aldım ve hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim fıstığımın. Tekrar trabzan, örümceğimin içine bir sık iğne yaparak fıstığımı tamamladım. Ara kısmına bir zincir çektim ve ikinci örümceğimin içine giriş yaptım. İki telini alarak sık iğnemi yaptım. dokuz zincir çekiyorum. İpimi az uzattım ve parmağımı üzerinde tutarak altından giriş yaptım. İpimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir ve ipimi uzattım. Altından giriş yaptım, bir zincir uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Toplamda on beş defa bu şekilde dolgu yaptım. Üzerine ipimi aldım. Tekrar hepsini topluca içinden geçirdim. Ve örümceğimin içine bir sık iğne yaparak ikinci fıstığımı tamamladım. Bir zincir çektim. Diğer dibindeki örümceğime giriş yaptım. Sık iğnemi yaptım. Diğer fıstıklarımı da aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. dokuz zincir çekiyorum. İpimi uzatarak bu şekilde fıstığıma devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplamda on beş kez bu şekilde dolgu yaptım. Üzerine aldım. Tekrar toplu bir şekilde hepsini içinden geçirdim. Örümceğimin içine bir sık iğne yaparak bu fıstığımı da aynı şekilde tamamladım. Bir zincir çekiyorum ve dibindeki diğer örümceğime geçiş yaptım. Sık iğnemi yaparak. Diğer kalan fıstıklarımı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğer fıstıklarımı da tamamladım arkadaşlar. Şu ilk yaptığım trabzanın tepesine batarak bir sık iğne yapıyorum.
Ve yaprağımın üst kısmındaki yuvaya son olarak bir sık iğne yaparak fıstık çiçeğimi birleştiriyorum. Bu şekilde bir zincir çektim ve ipimi çakmakla yakıyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip kanalıma ücretsizce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.